Anne! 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 Bir baksana. <laughs> Dur, dur amına koyayım, dur red. Dur. Bastırım kutucukları seçsin. Tamam. Tamam.
Efendim.
Bir gelsene.
Geldim.
Dayı gel.
Geldim.
Şimdi reis.
Geldim. Uy pardon.
Bir sıkıntı yok.
Heh.
Şimdi bunu görüyorsun değil mi?
Ya, ne olmuş?
Bunu görüyorsun. Şimdi bunu, bu artı altı tamam mı? Bunu artı yedi yapacağız biz.
E, e, ne yapacağız?
Tamam mı?
Ne yapmak?
Dur.
E, ha.
Bekle, sakin ol, anlatıyorum. Şimdi senden senden kutucuk isteyeceğim.
Ha, dur da merak etti şimdi. Ha.
Bunlardan bunları yerleştirmemiz için bana kutucukları söyle, hangisine basalım diye.
Ya bir doğru olmazsa?
Doğru, doğrusu yanlış yok bu işin en nihayetinde.
Hı, üçüncüye bas. Üstten üçüncüye.
Buna mı koyayım?
He.
Hangisini koyayım bunlardan? Dur oğlum dur.
Ha. Şunu konduruver oğlum. Şunu. Bu neymiş he?
Bunu mu? Bu mu? Bu Trina.
Evet. Yani anlamıyorum onların ne olduğunu da öbürlerine.
Trina bunun adı. Bu, bu değil. Bunu koyacağız. üçe koyuyorum bunu.
Tamam. Koydun üçe.
Bunu koydum üçe.
Tamam.
Bu nereye koyarım?
Onu da şu şuraya koy.
Buraya mı koyayım?
Evet.
Bunu da buraya koyayım.
Bak bir şey olursa karışmam ha. Şunu da ortaya kondur.
O, o, o bu cepte. Bu sıkıntı yok.
Kalacak mı?
Bu, bu bizde.
Ha.
Şimdi.
He.
Ee, bir kere mouse'un sol tuşuna bas. Dur ben sana göstereceğim. Dur.
Sen bas.
Yok sen bas. Sen, sana çağıracağım anne.
Yanlış basabilirim annem.
Dur bekle, sakin ol. Dur sakin ol. Dur gel şimdi.
Hı.
Sol tuşu şuna basacaksın. Bir tane. Bir kere bas.
Şuraya.
Aynen bas.
Bastım.
Bekle şimdi.
Hı.
Bekle reis. Bekle.
Ne olduğunu bana söyleyeceksin.
Geçmesi lazım bunun.
Nereye geçecek?
<laughs> Artı yedi olacak. Bekle. Sen basacaksın bunu şimdi konfirmi.
Haydi Allah'ım. Haydi oğlumun
Kalkan bunda da. Kalkan.
kalkanın ha doğru olsun. Hadi.
Şimdi konfirme basacaksın.
Ha, yine mi oraya basacağım?
Bekle dur. Hissederek bas ama.
Allah'ım sen ha.
Bas. Bir daha basacaksın. Dur bekle.
Bir daha.
Bir tam hissederek bas ama.
Hatice dur oyun oynayırım. Bekle. <laughs>
Dua ederek bas. Hissederek bas reis.
Allah'ım şu mübarek Ramazan-ı Şerifi içindeyiz.
Ramazan'ın ikinci gününde.
Şu oğlumu sen üzme Allah'ım.
Bas.
Kurban olduğum Allah'ım.
Hadi bakalım.
Benim kalbim temizdir. Haydi Allah'ım.
Ver senin mübarek elini öpeyim. Ver.
<laughs>
Ver senin mübarek elini öpeyim. Ver dayı. Ver mübarek. Ver. Ver senin mübarek elini öpeyim hadi. Allah razı olsun. Hadi. Hadi Allah razı olsun.
Senden de hadi. Hadi senden de.
Hadi senden Allah razı olsun. Hadi. Allah tuttuğun altın etsin.
Oldu mu şimdi?
Allah razı olsun.
Amin. Allah sizleri bağışlasın.
Hadi görüşmek üzere. Amin amin Allah'ım amin. Allah senin nazarlardan saklasın dayım benim.
Amin oğlum.
Eyvallah. Oğlum ne oldu lan, bir dakika dur. Oo Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Reis basıyor ya. Reis bas, halletti bu işi ya. Vallahi halletti bu işi. Dayım benim ya. Dayım halletti bu işi ya. Dayım halletti bu işi ya. E halletti bu işi dayım ya. Anam benim ya. Anam benim. Bir çay içeyim hemen şöyle. Allah'ıma şükürler olsun. Oo. Allah'a şükürler olsun. Hemen kaçırdıklarıma bakıyorum ben bir saniye. Gavurmacım kademli abone olmuş dayıcım, hoş geldin. Teşekkür ederim. Dur. <laughs> Durun lan. Çok heyecanlıyım şu an. P L S'cim dayıcım teşekkür ederim. Kademli abone olmuşsun. Onur, İspir, efendime söyleyeyim Gavurma dayıcım hoş geldiniz. Yarabanlıcım kademli abone olmuş. İkinci ayımız kutlu olsun. <laughs> Anne. Dayıcım Allah'a şükür olsun. Anam bastı sağ olsun. Kurban olduğum Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ım. Helal lan yakıştı.
Furkan'ım ne diyor?